Merhaba hanımlar, Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün sizlerle farklı bir başlama tekniği yapacağız inşallah. Şiş örgüde nasıl başlarız? Çok farklı bir yöntem arkadaşlar. Yine bu yöntemde de bu tarafa ip bırakmamıza gerek kalmayacak. Biliyorsunuz normalde böyle bir miktar ip bırakırız ve buradan başlarız. Ama bu yöntemde öyle bir şey yok. Direkt buradan istediğimiz kadar ip bırakıp başlayabiliriz. Hemen buraya bir adet zincir oluşturuyorum. Normal tığla da bu zincirimizi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bir adet zincir yaptım ve kilitledim. Şişime ipimi sabitledim aslında. Şişimi sol elime geçirdim. Sağ şişimi alıyorum. Normal örmeye başlar gibi örüyoruz arkadaşlar. Şişimi ilmeğimin arasından geçirdim. Burada yalnız dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Normalde biliyorsunuz herkes farklı örer. Kimisi ipi böyle şişin altından dolar, kimisi üstünden dolayarak örer. Ben de genelde alttan dolayarak örüyorum. Öyle alışmışım. Ama bu yöntemde mutlaka ipimizi şişimizin böyle üstünden dolayarak çekeceğiz. Sadece başlangıç noktamız böyle. Daha sonrasında nasıl siz örüyorsanız öyle devam edebilirsiniz. Şimdi ilk ilmeğimi doladım, çektim, ördüm bir ilmek. Buradan sağ şişimden asla ilmeğimi bırakmıyorum arkadaşlar. Sol şişimi geçiriyorum ama sağ şişimi de ilmeğimden çıkarmıyorum. Tekrar ördüm. Bakın üstüne ne demiştik? Dolayarak öreceğiz. Bu şekilde ördüm, geçirdim ve sol şişimi geçiriyorum ama dikkat etmemiz gereken şişimizi, sağ şişimizi ilmeğimizden asla çıkarmamamız. Videomu netleştireyim. Şimdi daha iyi oldu arkadaşlar. Bakın. Normal ilmeğimi ördüm. Sağ şişimdekimi sol şişime geçiriyorum ve asla sağ şişimi ilmekten çıkarmıyorum. Normal örgü örer gibi başlıyoruz. Bildiğimiz örgümüzü örüyoruz. Dikkat etmemiz gereken sadece ilmeğimizi, şişimizi ilmeğimizden çıkarmamak arkadaşlar. Bu şekilde istediğimiz kadar ilmeklerimizi atabiliriz istediğimiz sayıda.
Hem çok kolay, pratik bir sırada örülmüş olarak başlamış oluyoruz aslında. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sıra örerek başlamış olduk. Çok da kolay, çok da düzgün, hoş duruyor. Son ilmeğimizi böyle geçirip direkt örgümüze böyle başlayabiliriz. Bakın normal örgümüze başlamış olduk. Düz, lastik, haroşa ne öreceksek onu örebiliriz. Bakın arkadaşlar, çok kolay, çok pratik bir yöntem. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.